Merhaba arkadaşlar, ben Soffio. Bugün sizlerle Mega Salon Tycoon oynayacağız. Salonumuz yükleniyor şu an. Evet, bakın çırak kıyafetim var şu an üzerimde, yeni başladığım için. Şuradan topladık paramızı, 800 paramız var. Hemen içeri girelim salonumuza. Ve buradan neyi yükseltebiliriz? Siyah vaniliteyi yükselt diyor ama yok. Dekor fabrikasına tıkladım, bir dekor aldım. Bakalım müşteri gelecek mi? Evet, bir müşteri geldi. Hemen karşılayalım. Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun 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 buyurun. Tıraş berber salonu. Hemen oturdu. Saçlarını yıkayalım hemen. Evet, saçlarını yıkadık. 500 dolar aldık. Çok iyi. Evet, param nerede? 2600 oldu paramız. Çok iyi. Hemen salonumuza geri gidip şunu yükseltelim. Şunu yükseltelim bakalım. Tıkladım ona. Vay. Otomatikleş diyor ama 10.000 altın istiyor. Salona bir müşteri daha girdi. Hemen karşılayalım. Merhaba hanımefendi, çok güzelsiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Daha güzel yapacağız. Buyurun oturun. Hemen müşteriye hizmet edelim. Makyajını yaptık. Saçlarını da kesiyoruz. Evet, 1333 dolar aldık hanımefendiden. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay. Dedik. Evet, bakalım yeni müşteri girecek mi? Salonumuzdayız ama şu an 1000 paramız var, yeterli değil ya. Fazla bir şeyler ama büyük raflar alalım. Alamıyoruz. Bej yıkayıcı. Bej makyaj alabiliyormuşuz. İstemiyorum. Tamam, vantilatörü alalım. Evet. Salonumuzda artık ışıklandırma ve vantilatörümüz var. Bir müşteri daha geldi. Bu sefer gelen Arap bir bacı. Arap demeyelim de erkekmiş galiba. Erkek mi kız mı anlayamadım. Geldi hanımefendi. Ladies first dedik. Tıraşımızı yaptık. 1100 dolar da ondan aldık. Güzel. Çıkalım, kutumuza para birikmiş olmalı. 8K para birikmiş. Çok iyi oldu. Salonuma giremedim ya. Roblox'un en ünlü berberi olacağız. 1000 gold daha gelirse çok iyi olacak. Böyle bekliyorum şu an. El sallayalım bakalım. Kimse yok mu? Ha, merhaba. Abi bayağı kaslıymışsın sen ya. Nasıl keselim saçlarını? Saç mı olacaksın? Saçlarımı yıkayalım. Saç olmak istiyor. Böyle.
Ettik. 1782 verdi. Cömert bir abimiz. Buna da bir bay bay çektik. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Yarınki maçı Fenerbahçe kazanır büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, sizce bugün yani bu sene kim şampiyon olur? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, Beşiktaş mı? Fenerbahçe diyorsanız videoyu beğenin. Galatasaray diyorsanız yorum atın. Beşiktaş diyorsanız her ikisini birden yapın. Ve yorumlarda da belirtin. Vay, sportif bir arkadaş geldi. Gel kardeşim, buyur. Hoş geldin. Seni Brad Pitt'e çevireceğim şimdi bak. Erkekte son nokta olacaksın. Kızlar hasta olacak sana ya. Ay bahşiş de aldık. Otomatikleşebiliyoruz mu? Çıkalım şuradan. Evet, 18 oldu. 18K paramız var. Otomatikleşebileceğiz. Şuraya gelip hemen şunu bir otomatikleştirelim. Bakın ne yapıyorsun? Evet. Otomatikleştirdik galiba. Hı. Otomatik oldu. Yeni bir müşteri geldi. Selam. Geldi. Otomatik geçti direkt. Bana ihtiyaç duymuyor artık bakın. Otomatik olarak yapıyor. 500 aldık. Güzel. Ablacım sakin ol, tamam, heyecanlanma. Güzel oldu. Burada hemen büyük raflarımızı koyalım. Ürünlerimizi alalım. Evet. Bunlara ihtiyacımız var. Güvenlik kamerası aldık. Dekor aldık. Biraz daha para ihtiyacımız var. Hemen dışarı kaçalım. Merhaba. Buyurun. Kutudan da paramızı aldık. 7K para oldu. Klimalarımızı döşeyebiliriz artık. Masalarımız da var. Buradan bir iş istasyonu alacağım ya. Onu da otomatiğe alacağım. İşlerimiz iyi gidiyor. Müşterimiz memnun. Bakalım bir daha gelecekler mi? Yollarını gözlüyorum şu an ya. Salonumuzda çok boş yer var. Şurayı da kadınlar için özel, buraya erkeklere özel olsa çok iyi olur. Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun hanımefendi. Salonumuzda her şey otomatik, el değmeden yapılmak. Hop. Yaz geldi herhalde. Şort giymişsiniz. 100 gold verdi. Düşük vermeye başladılar ya. Ama bu sefer saniyede gelen paramız çok arttı. 9 da buradan geldi. Oh. İlaç gibi geldi. Gelsin paracıklar. Kredisiz şu dükkanı tamamlayalım. Hemen şuradan bir iş istasyonu alalım. Pembe yıkama 14.000. Gidelim mi? Gidelim. Pembe yıkamamız olsun bizim. Yakışacağını düşünüyorum. Bunu hanımefendi size.
Buradan paramızı da alalım. 14.000 oldu. Pembe yıkama alacağım hemen. Şimdi. Ve otomatikleşmeyi 42.000 istiyor. 42.000 alalım. Salona yeni bir müşteri geldi. Hemen ona da merhaba diyelim. Gönderdik onu da. Hemen otomatik nasıl olacak. Evet arkadaşlar, salonumuz bayağı iyi gidiyor. Beklediğimden de iyi gidiyor. Yakında Soffio ikinci, üçüncü şubeyi açarız. Açar mıyız? Tabii ki de değil. Let's go diyor. Aa, siyah bir abla geldi ya, çikolata gibi. Merhaba çikolata hanım. Aysel abla sen böyle geç. Şuraya otur. Keyfine bak sen. Otomatik yapılacak şimdi. Yaptırmak istiyor. İyi para verecek. Ha, 560 verdi. Bayıldı. Müşterilerimiz bayılıyor. Şu an 450 küsur oldu. Hızlı da düşük. Buraya arttıra basınca ne oluyormuş? Roblox istiyor. Roblox. Burada ne var? Salon ne bir şey girmiş. Hoş geldin Hacer abla. Enişteyi mi dövdün, ne yaptın? Çok sinirli görüyorsun. Değiştirmek istiyor. Evet, saçları değiştirip bayıldı. <laughs> Beklediğinden güzel oldu değil mi abla? Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Enişteye selamlar. Buradan paramızı alalım. 17K para var. Güzel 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 güzel. Aldı ve otomatikleştirmek için 40K istiyor değil mi? Evet. İstasyonu kurabiliriz. Yıkayıcı alalım bir tane daha. Tabii çöp kutusu alalım. Bir tane daha. Kaan ışığı da ister. İstasyonu bir tane daha alamıyorum. 3750. Bir için bir daha para ihtiyacımız var. Hoş geldiniz. Kusura bakmayın beklettim biraz. Salonumuz yeni olduğu için. Mehmet dayı sen de geç. Geç abicim. Geç Mehmet dayıcım. Otomatikleşmediği için ben sana hizmet edeceğim. 1500 aldık. Sana da hizmet edelim hemen. Buradan da 4250 aldık. Çok iyi oldu. Otomatikten daha çok veriyor. Ben ilgilenirim müşterilerine. Niye para vereyim ki makineye? Uğraşamam vallahi. 20K oldu. İstasyonu daha kurabiliyoruz. Kahverengi yıkayıcı aldım. Mavi yıkama aldım. Bundan alamıyorum. 8K param kaldı.
Ya salonu çok büyüttük arkadaşlar. Müşteriler arda arda girmeye başladı. Merhaba merhaba merhaba, buyurun buyurun buyurun, hepinize ilgileneceğim. Şu son gelen arkadaş gelsin. Buyurun Osman Bey, buyurun. Geç kardeşim, geç geç, hızlı hızlı. Osman Beyciğim hemen oturun. Hemen size bir hizmet edelim. Otomatikten çıktı biri. Hemen saçlarını yıkadık. Diğerinkini yıkadım, bayıldı. Hemen istediğiniz kesim yapıyorum. Biliyorsunuz değil mi? Kusura bakmayın, beklettim şu an. Tek çalışanım, otomatiğe alacağım ama. Şu an tüm müşterilerimiz memnun bir şekilde ayrıldı. Seni tekrar alalım. Buyurun hanımefendi. Müşteri daha geldi. Yorulmaya başladım artık. Her yerden müşteri geliyor. Acilen otomatiğe almam lazım. Onu da yolladık. Ne istiyorsun? Siyah saç. Tabii efendim, buyurun. Salonuna zengin bir müşteri gelmiş. Hemen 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 alalım. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Bakalım zengin müşterimiz nerede? Hemen hizmet verelim. Siz zengin birine benziyorsunuz. Vay vay vay, 49K verdi. Abim benim, abim, canım abim, en sevdiğim müşterim de o. Bir daha gelsin, bir daha tıraş ederim. Şimdi otomatiği alacağım. 9K para ne demek, bekleyin artık. Fakirler beklesin ya. 130K paramız oldu. Hemen hepinizi alacağım. Siz de buyurun. İşler açıldı tabi. Hemen bunu otomatiğe alalım. Vay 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 vay. Hizmet edelim. Seni de bir tıraşımızı yapalım. Sizi de yollayalım. Hoppa. Merhabalar merhabalar merhabalar. Buyurun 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 buyurun. Tıraş Ali Berber Salonu. Dünyanın en iyi berberine hoş geldiniz. Otomatikte bunlar. Evet, otomatikte. Ve biz hizmet ediyoruz. Yoruldum arkadaş, bir yemek molası verdirin ya. Vallahi bekleteceğim sizi artık. Efendim bekleyin, geliyorum hemen. 30-40K paramızı da alalım. Buyurun. Beyaz şort değil. Durduk. Zaten otomatik yapıyormuş. Ne gerek var? Otomatik alabiliyoruz mu? Yok. 8K istiyor. Daha paraya ihtiyacım var. Müşteri lazım. Oo, kimler kimler gelmiş. Buyurun buyurun buyurun. Siz de buyurun. Geçin salona, geliyorum. <clears throat> Suyu ısıtın siz. Hemen burada abiniz. Ali abiniz geliyor. Hemen size bir hizmet edelim. Size de bir hizmet edelim. Böyle tıraş yapalım da hayatta bulamazlar. Tırmanarak yapıyorum artık. Onu da yaptık. Hepsini yolladık.
Evet, bir kişi daha geldi. Zengin müşteri yok mu ya? Alıştık tabii zengin müşteriye. 61K oldu, hemen otomatikleştirelim onu da. Neydi o? 68. Bu. Bunu bir otomatikleştirelim vallahi. Buna uğraşılmaz çünkü. Dur. Tamam abicim. Otomatikleştir onu da çok. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Buyurun hepiniz. Hizmetinizi yapalım hemen. Evet. Alanlar var. Evet. Vallahi işler tıkırında, her şeyi yapıyoruz şu an. Değiştirelim şurayı. 75K istiyor. Ne yaptınız ya? Onu da hemen yükseltelim. Merhaba. Merhabalar. K istiyor şimdi. Düşüp bayıldı. Bunları da aldık içeri. Edelim şunu. İşte hizmet edelim, beklemesin. Güle güle. Evet, şimdi biraz bekleyeceksiniz. Niye bekliyorsunuz? Çünkü para ihtiyacım var. Ve 120K oldu, otomatikleştireceğim şu an. İlk olarak seni otomatikleştiriyorum. Otomatikleş. Ne bir otomatikleş. Bundan beklemeden işi çözeriz. 5K istiyor. Hepsini yolladım yerlerine valla. Ne varsa topluyorum. Salonumuzu baya baya büyüttük. Evet arkadaşlar, bu artık son olsun. Bunları yolladıktan sonra müşteri almayacağım. Buralar otomatikleştiği için hiç uğraşmıyoruz bile. Salonumuz tıkır tıkır çalışıyor artık. Kendi kendine. Şöyle büyük raf kuralım. Vallahi sizi almayacağım. İkinci bölümde görüşürüz sizle. Evet arkadaşlar, salonumuza acayip müşteriler gelmeye başladı. İkinci partide salonumuza devam edeceğiz ve salonumuzu mükemmelleştireceğiz. Hiç eksiği kalmayacak. İkinci partide görüşmek üzere Mega Salon'da. Bay bay, kendinize iyi bakın.